Sağlık Bakanlığı, bilmiyorum takip ediyor musunuz Sayın Fahrettin Koca'yı sosyal medyadan? Gerçi haberlerde de veriyoruz, sosyal medyada da konuşuluyor ama üst üste sağlık çalışanlarına müjdeli haberleri vermeye devam ediyor. Bakanlık sürekli işçi olarak bu sefer de 1356 engelli vatandaşı işe alacak. Sağlık Bakanlığı tarafından Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda temizlik görevlisi olarak istihdam edilmek üzere 1356 engelli sürekli işçi alımı yapılacak. Resmi gazetede yayımlanan ilana göre adaylar 15-19 Ağustos tarihlerinde İşkur üzerinden çevrim içi olarak başvurularını gerçekleştirebilecek. Başvurularda kişilerin adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı olan adresleri dikkate alınacak. Ayrıca adaylar ilan edilen kadrolardan yalnızca bir iş yerine başvuruda bulunabilecek.